Adem'in hikayesini hepimiz biliriz, değil mi? İlk insan, hepimizin atası. Bu, bize nesillerdir anlatılan hikaye. Ama ya bu hikaye, buzdağının sadece görünen kısmıysa? Ya Adem kelimesi tek bir insanı değil de çok daha fazlasını, yani insanlığın ta kendisini anlatıyorsa? İşte bugün peşine düşeceğimiz o kilit soru tam olarak bu. Bu güçlü fikrin izini sürerek Adem kelimesinin kökenlerine ve kutsal metinlerdeki şaşırtıcı anlamına dalacağız. Hazırsanız bildiğimiz en temel hikayelerden birine bakış açımızı kökünden sarsabilecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Tamam, hadi o zaman konunun derinliklerine inelim. Her şey o tek kelimede gizli aslında, Adem. Bu kelimenin sırrını çözmek içinse köklerine inmemiz lazım. Nereye mi? Ta İbranice'ye. İşin ilginç yanı şu ki, İbranice orijinal metinlerde adam kelimesi sadece tek bir erkeği değil, hayır, erkek ya da kadın fark etmeksizin bütün insan türünü kapsayan bir kelime. Yani kelimenin genetiğinde en başından beri toplu bir anlam kodlanmış diyebiliriz. Ve bu durum kelimenin geldiği yerle daha da anlamlı hale geliyor. Adam, yani insanlık, adamadan, yani topraktan geliyor. Bu dil bilimsel bağ o kadar güçlü ki, insanlığın isminin gezegenin ta kendisiyle toprakla ne kadar derin bir ilişkisi olduğunu gösteriyor. İnsan, kelimenin tam anlamıyla topraktan gelen varlık demek. Tevrat'tan gelen şu alıntı bence her şeyi netleştiriyor. Dikkat edin, metin Tanrı ona Adem adını verdi demiyor, onlara Adem adını verdi diyor. Çoğul. Yani metin çok net, bu isim tek bir kişiye değil, hem erkeği hem de kadını içine alan bütün bir topluluğa, yani insanlığa veriliyor. Peki bu fikir sadece İbrahimi geleneklere mi özgü? Hadi gelin rotamızı biraz daha eskiye, Mezopotamya mitlerine çevirelim. Çünkü göreceksiniz bu kolektif insanlık fikrinin kökleri sandığımızdan çok daha derinlerde. Mezopotamya'ya baktığımızda karşımıza çok önemli bir ayrım çıkıyor. Bir tarafta Adamu var. Adamu kim? Tanrılara hizmet etsin diye yaratılan bütün bir tür, yani kolektif bir kavram. Diğer tarafta ise Adapa var. Oysa tek bir kişi. Tanrı Enki'nin özel olarak seçtiği bilge bir rahip kral. Şimdi düşününce kutsal metinlerdeki Adem figürü tek bir kişi olan Adapa'ya mı benziyor yoksa bütün bir türü anlatan Adamu'ya mı? Cevap oldukça açık değil mi? Peki bu yeni bakış açısını cebimize koyup, yani Adem'in aslında insanlık demek olabileceği fikriyle Tevrat ve Kur'an gibi çok iyi bildiğimiz metinlere bir daha bakalım mı? Göreceksiniz, daha önce kafamızı karıştıran bazı şeyler bir anda tık diye yerine oturacak. Tevrat'ın kendi içinde bile büyüleyici bir çelişki var. Şöyle ki, Yaratılış kitabının ilk bölümünde Elohim diye geçen çoğul bir yaratıcı güç var ve bu güç insanlığı yani erkeği ve dişiyi aynı anda yaratıyor. Ama hemen ikinci bölüme geçtiğimizde bu sefer Yahve adında tekil bir tanrı önce erkeği sonra da onun kaburgasından kadını yaratıyor.
Yani aynı kitabın içinde bile hem kolektif yaratılışa hem de bireysel yaratılışa işaret eden iki farklı anlatı var. Bu da metnin ne kadar katmanlı olduğunu gösteriyor aslında. Şimdi size muhtemelen çok şaşıracağınız bir bilgi vereceğim. Çoğumuzun sandığının aksine Kur'an'da Havva ismi hiç ama hiç geçmez. Metin bu ikiliden bahsederken ısrarla Adem ve eşi der. Bu bilinçli bir tercih gibi duruyor, anlatının odağını tek bir özel isimli kadından alıp daha genel bir kavrama taşıyor. Kur'an'daki anlatının bir diğer önemli detayı da şu. Metin, suçu tek bir kişiye, özellikle de kadına yıkmaktan dikkatle kaçınıyor. Adem ve eşi hatayı birlikte yapıyorlar ve sorumluluğu da birlikte üstleniyorlar. Ve işin en ilginç kısımlarından biri de şu, yasak ağaç için kullanılan Arapça kelime aynı zamanda soy ya da nesep anlamına da gelebiliyor. Bu da bize kapıyı aralıyor. Acaba bu hikaye sembolik olarak yasak bir soyla birleşmenin anlatısı olabilir mi? Ve şimdi geldik her şeyi birleştireceğimiz o aha anına. Geleneksel hikayeyi, yani Adem'i tek bir kişi olarak okuduğumuzda Kabil ve Habil anlatısında bazı mantık hataları ortaya çıkıyor. Gelin onlara bakalım. İşte ilk soru. O klasik bilmece. Habil olduktan sonra dünyada sadece üç kişi kalmış olması lazım. Adem, Havva ve Kabil. Peki o zaman Kabil kiminle evlendi? Eşi nereden geldi? İkinci kilit soru. Tevrat'a göre Kabil, sürgün edildiğinde onu bulup öldürecek diğer insanlardan korkuyor. İyi de, eğer dünyada topu topu üç kişi varsa bu diğer insanlar da kim? Ve son darbe. Anlatıya göre Kabil, Nod topraklarına gidip tek başına koca bir şehir kuruyor. Tek bir adam nasıl koca bir şehir kurabilir? Ama işte tüm bu bilmeceler tek bir hamleyle çözülüveriyor. Eğer hikayeyi yeniden çerçevelersek, eğer Adem'i tek bir kişi değil de bütün bir insanlık olarak düşünürsek ve Kabil ile Habil'i de birbiriyle çatışan iki farklı kabile ya da topluluk olarak görürsek, o zaman ne olur? Bütün o mantıksal boşluklar bir anda kapanır. Yani özetleyecek olursak karşımızda iki temel okuma biçimi var. Bir tarafta her şeyi harfi harfine okuyan, kelimesi kelimesine kabul eden ve bu yüzden de bir sürü mantıksal çıkmaza giren birebir yorum var. Diğer taraftaysa bu hikayeyi insanlığın kökenine, durumuna dair sembolik bir anlatı olarak okuyan ve bütün parçaları yerine oturtan bir yorum var. Sonuç olarak bu analiz bize kesin bir cevap vermekten ziyade zihnimizde çok daha büyük bir soru bırakıyor. Kadim metinleri okurken nasıl bir yol izlemeliyiz? Onları birebir yaşanmış tarihsel olaylar olarak mı görmeliyiz, yoksa içlerinde yatan daha derin, zamansız ve sembolik anlamların peşine mi düşmeliyiz? Kelimelerin arkasındaki harfi harfine gerçeklik mi, yoksa o kelimelerin işaret ettiği evrensel hakikat mi? Bu sorunun cevabı belki de her birimizin kendi içinde.